Şimdi nasıl? Selam ve aleyküm selam. Merhaba, hoş geldin. Ne yapıyorsunuz gençler böyle ya? Akşam akşam. Ne örüyorsunuz? Ne öttürüyorsunuz? Evet, ben yine Gömücü yine gömmeye gitmiyor hacım bu sefer. Her zamanki gibi. İş güç. Bu saatlerde aynı. Evet, yeni gelen arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Evet, bugün bayağı soğuk. 4 derece gösteriyor dışarı.
Kış geldi gibi hacı ya. Birazcık daha soğuk oldu mu burada kar da yağabilir. İnşallah da yağar ya bu aralar. Hacım gerçekten de kış ayı belli etti kendini. Yani birkaç gündür havalar berbat. Yani berbat dedim, soğuk çekilmiyor. Kuru soğuk ya. Of. Şimdi yaya geçidini bekliyoruz hacım. Mecbur 2-3 tane adam var. Vallahi Almanya'da mecbur durman lazım. Yoksa ehliyetin gider. Allah korusun. Kimsenin de canına malına bir şey gelmesin. Her şey burada kanun ve kuralla. Mecbur duracak hacım. Adam orada durması lazım. Araba. Şoför. Biz Zebrastreifen deriz. Evet. Zebranın çizgilerinden dolayı yaya geçiriyor hacım. Mecbur duracaksın. Köpek gibi durman lazım. Araban ne kadar kalın olursa olsun duracaksın hacım. Yoksa öttürüyorlar. Neyse. Almanya kanun ve kuralları böyle hacım. Sert. Monoton. Ama anca böyle işliyor. Başka türlüsü insanlara gelmiyor. Dikkat edin, sabahları kalın giyinin gençler. Vallahi ben iç çamaşırlarımı giyiyorum, uzun donlarımı. Termo geçen şeyden aldım Lidl'da güzel bir fiyata. İç don, hacım üstlü altlı. Süper. 2 gündür giyiyorum yani. Yo tabi bir gün, bugün giydim. Dün giymedim. Ama yani böyle lazım oldu mu gerekiyor hacım. Sıkıcana giyeceksin ki üşütmeyesin. Sağlığımız gitti mi Allah korusun. Güzel. Ha evet gençler, şöyle bir like'lar da atalım ya izleyenler bir zahmet. Vallahi çok iyi olacak. Bir tane like'la böyle. Aa, ben şey yapsam şuradan UV işte alsam ya, güneş ışığı şey yapan. Çok güzel rahatlatıyor vallahi. <laughs> Kış aylarında gerçekten çocuklar yediğinize içtiğinize dikkat edin, giydiğinize de dikkat edin. Soğukla şaka olmaz. Ne kadar genç olursan ol abi.
Ama genç olunca daha bir güzel oluyor kış ya. Böyle kar yağması filan. Bazı şeyde görüyorum Instagram'da filan. Hatta bir ara Facebook'ta da çıkmıştı. Ama YouTube'da görmedim. Orada gençler böyle köy arasında, mahalle arasında dikin aşağı deriz biz. Dikin aşağı kayıyorlar hacım. Kızakları takmışlar. Oo lan görünce içim gitti. Aynı dedim biz de böyle yapıyorduk dedim. Böyle kar yağdı mı? Oo. <laughs> Üst mahalle aşağı mahalle kar topu oynardık. Kolumuz kırılana kadar moruk. Ya akşama doğru öğlen olur. Şey yaparsın ya, ıslanıyorsun. Ellerin, kolların, ayakların cımcılık su hacım. Fark etmiyor. Biz oynardık baba. Eve varırdık böyle titriyoruz tırrrr, soğuktan şeyden. Ama bize sor eğlencesini. Puh. Oh, da hat einer auf Deutsch geschrieben. Warte mal. Ich muss kurz an der Ampel halten, dann kann ich dir antworten. Rebel, mein Freund, wie geht es dir? Rebel, willkommen, mein Lieber. Also, dies, was soll ich dir sagen? Geht's gut? Und dafür sorgen wir auch, dass es mir gut geht. Wie geht es dir? Vay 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 vay.
Yeah. Evet. Bir saniye. Şimdi kim ne yazmış bakalım. Şu uzun arkadaşı bir okuyayım ben. Kusura bakmayın. Hi, alles klar bei dir? Ja, servus, willkommen, mein lieber Radel, ja. Mir geht's gut. Ben Emre abi, yani ablamın hesabı Ali Emre adım. Aa, tamam, memnun oldum. Emre. Gömücü abi, sen benim doğum günümü kutlamıştın. Adım Araz. Aa, Araz, hatırladım. O gün beni bul demiştim ve bundan sonra her videonu izliyorum. <laughs> Wow. Ya cansın ya. Valla çok mutlu oldum şimdi. Oh, du bist auf der Arbeit. Ja, dann dir einen ruhigen Dienst, mein Lieber. Ich habe schon alles hinter mir. Morgen ist bei mir auch Arbeit angesagt. Ab 3 Uhr, 3:30, sag ich mal. Morgen früh bin ich wieder einsatzbereit. <laughs> So. Ceren, Simya, yu, hoş geldin. Süper. Teşekkür ettim.
Ceren. Karen.
Karen. <laughs> Cengiz, nereye diyor? İşe geldim hacım, çalışacağım ya. Almanya'da işten başka bir şey yok hacım. Hoş geldiniz Cengiz, Şeren, Ali Mehmet. Evet, güzel arkadaşlar, kendi aranızda da selamlaşın. Bu arada da beğeni yapıp şey yaparsanız sevinirim. Yorumlar geliyor. <laughs> Senegal papağan. <laughs> Yazık yazık. Şarapçı Orhan. Oo hacım. Neyse, bir dışarı çıkalım ya biz.
So, jetzt habe ich Kamera ausgemacht, aber trotzdem live läuft. So. Mann, bin ich alt geworden. Ey, das gibt's nicht. Başka sevgiye ya, ya, ya. Döndüm geriye. Bir saniye. Şuradan ışığımız da var hacım. Şöyle. Lan vallahi bak magnetli ışık. Mıknatıs hacım bak şöyle. Ta. Nasıl? Abi Yozgatlı olunca dünya bir değişik oluyor. Vallahi bak. <laughs> Beyin bedava gençler. Evet, kusura bakmayın. Evet, şimdi konuşabiliriz. Kim var kim yok. Merhaba Ceren. Karen merhaba, nasılsın? Osman. Meslek mi kardeşim? Bak benim 10 parmağımda 10 tane marifet var hacım. 10 tane de aşağıda var ayaklarımda. Bir tane de ortada. <laughs> Vallahi her yerden marık, her yerimden şey akıyor. Tamam. Hacım okey okey. Abone olmayı unutma. Ablana da selam söyleme. Şşt. Evet. Hacım birçok yaptığım iş var ben. Burada firmam var. Reklamcılıkla uğraşıyorum ama o benim şey değil. Haupt. Yani günlük 8 saat gittiğim tabii ki işim var benim. Vatmanlık yapıyorum burada Frankfurt'ta, Almanya'da. Kolay değil hacım. Metro ile tramvay şoförüyüm. Onun yanında dediğim gibi reklamcılıkla uğraşıyorum ve internet satışında da bir şeyler açtım yani. Bir çığır açtım oradan. İlerliyoruz. Ayrıca ek işlerim var böyle yaptığım. Hepsi kağıtlı kürekli hacım. Burada Almanya'da zaten kaçak iş yapamazsın. Kağıtlı kürekli mecbur. Bir yerlere varmaya çalışıyoruz kardeşim. Influencer bak TikTok'tan uğraşıyorum, YouTube'la uğraşıyorum. Yani ne diyeyim, her yerimden bir beceri damlıyor, bir akıl fışkırıyor böyle. Da işte bazen imkanlar ve şartlar uymadığından hacım arkasından gidemiyorsun, yavaşlıyorsun. Hayat yani bu. Tek başına da yapacağın ne olacak ki yani? Cengiz kardeşim bak dünya artık öyle değil. Tek bir işle önceden bir kişi çalışırdı. Ailesiyle beraber sülalesi yerdi. Vallahi parayı bitiremezlerdi. Kurban oldum. Artık o dünya kalmadı. Bir işle anca kiran, belki o önemli olan giderler. Elektrik, su, şu, bu, cart, curt, şunlar. Onun yanında yiyeceksin, içeceksin, ileriye dönük tasarruf yapacaksın. Yani gerçekten de bir şey olmuyor kardeşim. Bir ek iş, birkaç tane daha iş yapman lazım ki. Yani belli bir para girmesi lazım ki çark dönsün diye. Onun için uğraşıyorsun yani. Hepsi boş ya da dolu. Onu herkes kendisi bilir.
Susamıyorum. <laughs> Ya aynen aynen kardeşim. Bak dünyanın neresinde olursan ol. Eğer o girişimcilik ruhun varsa anasını ağlatırsın hacım. Vallahi bak dünyanın neresinde olursan ol. O girişimci ruhun olması lazım. Paketimiz evet. AliExpress tamam hacım. Sağlam Almanya'ya gelmiş. Ya dediğim gibi internetten satış yapıyorum. Böyle arada sırada satıştan dolayı gelen işte paketiniz şuraya ulaştı. Paketiniz şurayı geçti. Havaalanına vardı. Gümrükten geçti. İşte şeydeki lokal dağıtan işte postane ya da ne bileyim paket servislerine ulaştı. En sonunda da eve vardı diye e-mailler falan geliyor yani. Yani ne bileyim düşünmeyin ki ya ben buradan satıyorum, sattığım mal ne olacak bilmiyorum. Adam paket alan adam aldı mı almadı mı, paket kayboldu mu, geri mi gidecek filan düşünmenize gerek yok kardeşler. Almanya'da her şey organize olmuş şekilde. Kimse bir şey kaçıramaz. Öyle kaçak saçak bir şeyler yok. Tabii olabilir. Bunun boktan yollarını bulan o aradaki boşluklar olur. Onlar doldurmaya yeltenen adamlar olursa belki bir iki keliğine mahsus bir şeyler yapabilir ama ömür boyu böyle geçmez. Yakalanırsın yani. Vallahi gözünüzün önüne bakın kardeşlerim. Gerçekten de bak hayat şartları her yerde zor. Almanya'nın eurosu var diyorsunuz. Avrupa'nın eurosu var. Değerli. Ama biz Avrupa'da yaşıyoruz kardeş. Fiyatlar da Avrupa'ya göre. Frankfurt gibi bir şehirde kiralar, yani ben size söyleyeyim, normal 3 odalı şöyle 72 metrekare bir eve merkezde bir yerde 2200 eurodan 2800 eurodan başlayan fiyatlarla artık ağzınızı açın. Bu dışarı doğru çıktıkça tabii fiyatlar düşüyor ama dışarı çıkarsan içeri girmek için de tramvaymış, bilet parasıymış, arabaymış, benzinmiş, şunu alman lazım. Bir de o gider şey yapıyor. Yani düşünmeniz lazım. Bir öyle bir böyle bakacaksınız kardeş. Hayat böyle yani.
Köyler de artık o kadar ucuz değil ki.
Siz gençler bakın internette satışa yönelin. İnternet ortamında satış yapmaya gayret gösterin. Yani ben Mal satın demiyorum bak. Yanlış anlayandan da olabilir. Kendisini satanlar da var burada. Onlardan olmayın kardeşim. Gidin kendinize değer katın. Kurslara gidin. Staj yapın. Meslek yapın. Bir şeyler öğrenin. Geçin kameranın karşısına. Ya binlerce insan var arkandan gelecek. O şeyleri, öğrendiğin şeyleri öğrenmek için. Bak öyle şeyler yapın. Kişisel eğitim bir şey yapabilirsiniz. İnsanlara motivasyon verebilirsiniz. Ağzınız laf yapıyorsa konuşabilirsiniz. Yani illa gidip de buradan mal alayım buraya götüreyim. Öyle bir şey yok kardeşim. İnternette yani dijital ortamda sınırsız imkan. Ya bir yere bulacaksın. Benimkisi gibi bak tasarımcı ol. Logo. Git Fiverr diye bir sayfa var İngiltere'den. Abi adamlar her yerden, dünyanın her yerinden tasarım için ne bileyim artık homepage mi istiyorsun? İnternet sayfası. Gidiyorsun adam 5 dolara sana 10 dolara 20 dolara internet sayfası yapıyor. 50 dolara 100 dolar artık şeyine göre, kategorisine göre. Yani internet ortamından para kazanın derim. Onun için de birazcık bilgilenin. Bana katılın, üye olun. Evet, bana söyler misiniz acaba? Siz gününüzü kurtarmak için ne yapıyorsunuz? Poyraz, aleykümselam, hoş geldin. Ne haber? Vallahi buradan Poyraz'dan esiyor hacım. <laughs> Bayağı esiyor. Şu köşeden üfleyip duruyor. Poyraz, sen ne yapıyorsun hacım? Yaşın kaç? Ve nerede yaşıyorsun? Yani şimdi internet ortamında hacım, <clears throat> ya internet dijital ortamda iş yapmanın güzellikleri bilgisayarınız evinizde, iş yerinizde olabilir. Ya da ne bileyim tatildesin, deniz kenarındasın, alırsın laptopunu, iPad'ini, tabletini neyse abi. Girişirsin. Oo, aleykümselam Enver. <laughs> Ne haber? Hoş geldin canım benim. İyisin. Evet, Yozgat Kayseri'ye yakın, o yüzden bizde de birazcık şeylik var herhalde. Kayserilik, girişimcilik açık. <laughs> Ben de girişimcilik üzerinden bahsediyordum.
Dijital ortamda arkadaşlar abi Türkiye'deki gençlere ne önerirsin diyorlar. Ben de diyorum ki kendinize katkı katın. Kendinize değer katın. Yani şu şekilde değer katın. Gidin dersler alın. Staj yapın, meslek yapın. Bir şeyler değer katın kendinize. Bir meslek öğrenin. Dijital ortamda o öğrendiklerinizi insanlara satın. Nasıl hacım? Evet Poyraz, gerçekten de. Hacım yani ben izine gittiğimde internette satışlarım devam ediyor. Reklamcılıkla uğraşmıyorum. Tramvay sürmüyor, metro sürmüyor. Tatildeyim kardeşim. Köyümdeyim ya da ne bileyim deniz kenarındayım. Villada otururken pat bir geliyor bakıyorum. Adam bu şunu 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 almış. Sıkıntı yok hacım. İki klik tak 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 5 dakikanı alıyor. Adres zaten belli satılan kişi. Parayı yollamış. Aldığın yeri biliyorsun. Gidiyorsun abi diyorsun. Bu şu adrese şu malı yollar mısın diyorsun. Al sana da paranı. Sen 5'e satıyorsan oradan 2'ye alıyorsun, 1'e alıyorsun. Direktmen müşteriye. Alıcılar yok. Ortada kazanan yok. Direktmen adam fabrikadan alıyorsun. Şeye, nasıl iş abi? O malzeme dışarıda dükkanda 5 mislisi belki 10 mislisi. Aynen aynen Trendyol olabilir bak. Sarı sayfa var ya sahibinden. Orada yapabilirsiniz. Yani böyle şeyler satış yapılan internet sayfaları böyle şeylere uygun. Niye dersen? Herkes orada satıyor, dükkanını açıyor kardeş. Sen de aç. Gerçekten. Yani illaki Türkiye'de olmasına gerek yok gençler. Birazcık aklını kullanırsan. Burada Almanya'da, Avrupa'da bile, Amerika'da bile dünyanın her yerinde mal satarsınız lan. Bak Amazon gibi bir şirkete, Shopify gibi bir şirkette bir dükkan açın. Bir parça eşyayla binlerce dolar para yaparsınız. Hacım dolardan bahsediyorum. TL değil. Evet, şarkı da güzel oldu hacım. Müsaadenizi isteyeceğim. Telefon geldi yine, şef arayıp duruyor. Bugün 5 tane cam daha fazla yapmam lazımmış. Ya bıkmadınız kardeşim. İş vere vere bıkmadınız. Ben de yapa yapa bıkmam yani. Ne yapayım? <laughs> Çok güzel. Neyse gençler. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız, beğeniler birazcık düşüktü. Beğeni yapmadınız ya. Ya bu kadar kötü müyüm? Niye beğenmiyorsunuz ki?
Yok. Bilemedim.
Neyse, beğeni yapan arkadaşlar elleriniz dert görmesin. Sağ ol, teşekkürler. Kapatacağım. Bugünlük bu kadardı. Enver'cim Allah'a emanet, görüşürüz kardeşim. Poyraz sen de kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Ha, Sude de buradaydı değil mi? Sude.
Sünger Bob.
Ha, Sünger Bob. Ha, Sünger Bob da burada. Unuttum lan. Eyvallah Poyraz, teşekkür ettim. Akın. Yok, küçümsemedim hani. Ben dolarla euronun gücünü tek şey yaptım. <laughs> Ist so. Tamam, kendinize iyi bakın. <laughs> Şşt. Lütfen Akıncım, niye böyle ağzını bozuyorsun ya? Neyse kardeşim, Allah akıllar versin sana. Yazdıklarımı da sileyim şunları. Yok, küçümseme. Ben TL'yi küçümsemedim ki. Ben dedim ki tek Avrupa'da ve dünyanın her yerinde, Amerika'da bile satış yapabilirsiniz. Satış yaptığımda aldığım para euro, aldığım para dolar. Dolar geliyor. Ben onu söyledim. Doların gücünü, euronun gücünü söyledim. TL'nin hiçbir zaman alay etmedim hacım. Sat TL'yi de sat. Sıkıntı yok. Ya boş yapma. Neyse. Anlama. Yok, anlamaz. Niye biliyor musun kardeşim? Bizde Yozgatlarda ve Kayserilerde bu ticaret ruhu var. Muhtemelen bu arkadaş şemsiye tutmuş. Allah akıl dağıtırken. <laughs> Ya ne?
Anlamış. O sterlin doların gücünü kardeş anlayamamış.
Neyse. Sıkıntı yok. Hadi kendinize iyi bakın. Kaçacağım hacım. 5 dakika geçti ya. Hadi. Enver'cim. Hadi. Akın. Sana da iyi akşamlar dostum. Git birazcık kendini geliştir. Eğitim işi yap da. Ondan sonra para hakkında konuşuruz, tamam mı? Hadi cansınız.
Burada milliyetçilik olmaz şimdi.
Ya şimdi parayla milliyetçiliğin ne alakası var, ben onu anlamadım yani. Gerçekten de.
Yok yok.
De neyse. Fark etmez kardeşim, sen öyle düşünüyorsun. Ben o konuda hiçbir zaman seninle muhalefet olmayacağım. Senin kendi düşüncelerin. Hadi bakalım ya şunu bir 10 yapın da kapatak. Beğenileri hadi. Baktım, hadi söyle. <laughs> Ne ya ne?
Hadi. Şimdi oho. Neyse ya. Akın'ı beklersem hacım de akşam olacak. Sen bir dahaki canlılara katıl konuşalım kardeşim. Ben senin kafana bir gireyim şöyle. Senin bir kafanı ütüleyeyim, tamam mı? Senin başka düşüncelere ihtiyacın var. Katıl bana Akın.